Evet, şimdi yeni BRP'miz kanalımızın ilk çalışması. Evet, bugün yine Kartepe yollarındayız. Haluk'un oraya geldik. ATV'leri. Bugün 3 ATV'yiz yine. Bugün tabii bir sürprizimiz var. Tolga ATV'sini aldı. Yeni ATV'miz. İlk defa görüyoruz ATV'yi de. Artık ATV'nin son noktası bu. Bundan başkası yok arkadaşlar ATV'de. Can-am, BRP. Canavar gibi bir motor, bakacağız. Bunu da inceleyeceğiz. Bir gezeceğiz bundan da, bir bakacağız nasıl bir motor. Tabii ki harika bir yani. Söylenecek bir laf yok başka. Hava güzel. Güneşli bir hava. Tepelerde kar var yine. Bakacağız yollarımız nasıl. Haluk diyor o kadar kalın kar yok. Yol rahat gideriz herhalde. Göreceğiz. Haluk da bize güzel bir kahvaltı hazırladı yine. Şimdi buradan kahvaltımızı ettik. Sucuğumuzu falan alıp yeniden dağlara vuracağız. Güzel bir gezi olacak. BRP'miz de bu. Can-am'ımız da bu. Şöyle ilk defa binelim bakalım. Of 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 of. Arka koltuk mükemmel. Yüksekliği harika. Tepeden görüyorsun. Koltuk da rahat. Ön tarafta da oturma pozisyonunda böyle. Çok güzel. Evet, şimdi yukarılardan çıktık. Burada karlar artık buz olmuş, buz.
Eyvah eyvah. Ha biz nereye gideceğiz böyle? Nereye gideceğiz?
Dur onu boş ver de hiç hafif olur biraz abi.
Aa, benzin yetmez biz böyle gidersek var ya. Dört çekerde. He, adam bak rahat gidiyor adam.
Abi farkı görüyor musun?
Ya adam ne kadar rahat. Biz arkada can çekişiyoruz.
O da 4, bu da 4. O da lastik, bu da lastik. Hadi ama işte acı.
200 milyar, 600 milyar.
<laughs>
İşte sistem onu ayarlıyor, tamam mı?
Yak sigarayı.
Yak abi bak.
Yak. Abi senin altı değiyor bizimkiler, onun için gitmiyor.
Oturuyor adam bak hala yüksek.
İşte bunu istiyorum, bunu.
Ulan bak daha bu başlangıçta kar böyleyse gidemeyiz.
Ya döneriz be abi, döneriz be abi.
Onu diyorum yani. Bak kar lastiğin şurasına çıktı mı işimiz bitti.
Ama
Dayı çok iyi değil mi ya?
abi güzel de ne kadar gideceğiz?
Gidebildiğimiz yere kadar. Can-am'ı görüyor musun lan? Paranın farkı be.
Abi dört çekerde şuraya bak, öldük ya.
Vallahi şuraya Tolga abi şuraya gidip geleyim mi şuraya?
Abi altı yere değiyor, görmüyor musun?
Git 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 bak bakalım. Adama hiç şey yapmıyor ki abi. Çok rahat.
Haluk sen gidemezsin, ben drift yaparım.
Aynen.
Abi altı değiyor, yürümüyor ki.
Adam çok... Abi bizimkine bak al. Önü kar topluyor. Şuraya bak, altı değiyor ya. Abi kanamın izini takip edeceğim. Başka şekilde gidemeyiz.
Can-am yol açacak abi bize. Al abi.
Ha yok yok siz için. Yok ben.
Aga.
Ya bismillah ilk dedik, ilk karı gördük. Neredeyse kalacağız. Şuraya bak, bizim ATV'ler oturdu.
Aga Aga. Al.
Tolga şimdi Faik ne diyecek artık bunu görünce?
Abi Faik'in işi çok zor ya.
Artık değil mi?
La oğlum Faik. Bak bunlar karda gidemiyor, ben drift yapıyorum.
<laughs> Aynen, biz kar topluyoruz.
Haberin olsun. İyi ki gelmedin yani, iyi ki.
Biz küreme aracı abi.
<laughs> Adam bana mısın demiyor ya. Ama bize bir tane böyle karda yol açıcı lazım. Biz arkadan gideriz böyle.
Tabii canım, kesinlikle.
Etraf böyle, her yer kar. Evet kaptan buyurun. Bize yolu açsın. İnmesi kolay.
Oğlum nereden gideceğiz lan?
Eyvah batıyorsun.
Abi işte buraları nasıl çıkacağız?
Burayı nasıl çıkacağız biz?
Devam devam. Abi bilmediğin yere gitme fazla. Dur dur.
Hacı başka geçemeyiz ki buradan.
Dur bekle.
Şu ağacın yanından gidilmiyor mu? Kar dolmuş. Eyvah eyvah.
Eyvah, kanam da kaldı.
Eyvah eyvah.
Çek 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 çek.
Seni nasıl çekeceğiz biz seni?
Yok bende bir şey yok. Ya şuraya bir bassana, buradan gideyim daha.
Ora çukur mukur olmasın ama.
Ama olabilir de çalılık mallık gibi bir şey de.
Bu yol çünkü şura gibi.
Abi vinçle çekeriz seni, dur.
Ya bunda bir şey yok, çekeriz, bunda bir şey yok da.
Şuraya gireyim bakayım ben. Ha? Hadi bakalım.
Bekle bekle abi.
Biz buradan gidemeyiz baba hiç. Ya ama nasıl gömüldü?
Tamam.
Çek.
Biz buradan çıkana kadar akşam olur, ben sana söyleyeyim.
Haydi, haydi.
Olduğu gibi şey.
Görüyor musun nasıl çıkacağım be?
Lan çeksene şunu. Az gel şuraya.
Ha yapam.
Benim motor yürüyor, sizinki niye yürümüyor?
Bilmem.
Oğlum. Ver gaz hadi. Haydi. Ver, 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 ver.
Abi sen onu ne yapalım bunu? Baba.
Şimdi acaba burası nasıl acaba?
Bize ben de diyorum yol kenarları hani böyle çukur oluyor ya.
Çukurdur ve çok da kar vardır.
İşte onu diyorum, baksana hep çalı var. Bak çalıların üstü bile kaplanmış.
He.
Nasıl yaparız bunu?
Gelmiyor ki geriye.
Küreğimiz de yok. Kürek gibi bir şey olsa şu arka altı buz abi. Buza geldi mi karın altı buz.
Buz değil mi?
Baksana altı buz kayıyor. Önden itelesek mi? Baksana. Buzda dönüyor. Bir de orta oturdu tam. Evet. Herkes battı. Kurtarma çalışmaları. Biz burayı anca yırtabildik. Bakalım bunu da buradan çıkartabileceğiz mi? Çekti çekti.
Tamam bırak. Ben buradan giderim artık.
Git geri git, yine yapıştır. Yok yok. Abi yok yok.
Gidemiyoruz, gidemiyoruz bu karda.
Ama. Ama. Amma can-am çektim be. Motorun fiyatı yükseldi.
Ne oldu?
Abi.
Savaşın dediğine geldin mi?
Ama hep ben çekiyorum.
Doğru Tolga, doğru değil mi?
Abi öyle doğru.
Savaş.
Allah'tan benimki gidiyor.
Abi şimdi beklenti ne? Beklenti gezi mi? ATV ile offroad mu?
Ha, tamam, sana katılıyorum harbiden de. Oğlum hiç olmadı bir 50 metre gidelim be. <laughs> 10 metre.
Olay.
<laughs>
Oğlum ben yolu açıyorum. Bunlar izimde kalıyor, izimde.
Aynen.
Ya abi bizim motordan 4 tane alır.
Evet.
Bize artistlik yapıyor.
<laughs>
5 kere çektim.
Abi artık can-am bile bu yollarda. Ya gider gider de işte buz çok altı olduğu gibi buz.
Abi sürücü yok sürücü. ATV'yi bırak kendi gider.
Yok yok. Yok yok yani burada ben bile katılıyorum artık, yani yapacak bir şey yok. Altı oturdu mu zaten buz. Bak taze lapa lapa şu an kar yağsın. Bence hatırlıyor musun biz senden oraya gittiğimizde de böyle kar vardı 3 aşağı.
Aynen.
Ama buz değildi.
Daha yeni yağmıştı.
Binle gittik mesela bu kadar kar vardı. Kalmadık yani.
Hayır abi bu kadar karaya çıkarmadık. Altı kürüyor. Altı kürüdüğü için kalıyor zaten motorlar. Lastik eğer altı değmesin bak bunun bile değiyor. Baksana yeri çeksene abi.
Evet yer sıfır yani. Can-am'ın bile altı olduğu gibi yerde, bizimkiler hepten şey oluyor. Aynen.
Gel yavaş yavaş da abi. Yavaş yavaş. Makine bu ya, makine bu ya. Can-am bok gibi şey.
Sen bas bas.
Tolga abi dönebilecek misin sen?
Dönelim dönelim, sen çık sen çık.
Yapıştı.
Şimdi bakalım bu bayırı nasıl çıkacak. Hızlı yapıştırıp gidecek ama.
İyi iyi çıktı o. Hadi bakalım sıra sende. Evet 625 de çıktı. Orada kaldı.
İmkansız ya. Abi niye imkansız diyorum ya? Bak her yer çukur olmuş. O çukura girdi mi kalıyor orada.
Kalıyor değil mi?
Al deneyeyim tamam al bak.
Yavrum be, yavrum be. Adam yardıra yardıra gidiyor vallahi. Vallahi. <laughs>
Bekle bekle.
Haluk, adamın açtığı yoldan gidemiyorsun.
Abi gidiyorum be. Ben kalmayayım batmayayım diye şey yapmıyorum ya.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Baksana abi. Gaza basmama gerek yok.
Hadi bakalım. <laughs>
Yolu kazımışız be.
Vallahi.
Faik! Oğlum ben iz yaparım, bunlar izimden gelemez, izimden. Tabii sen de.
Ne gelemedi? Ha gelmiş.
Be be. Ulan neydi be?
Nasıldı?
He.
Biz eştik sen geçtin.
Siz biraz dinlendirin motorlarınızı.
Evet.
5 dakika dinlensin, çok çok sardı. Ben düşün, ben çekerek sardım.
Evet. Ben 4 çeker de hemen hararet 3 ışığı yakıyor ya. Hemen ısınıyor.
Gördün mü? Konuşuyor pır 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 pır.
Süper ya. Gerçi bak ben sana ne dedim orada ama ben biliyorum. 3 tane bundan olsun oradan da çıkar. Bak nasıl gidiyor motor.
Sen diyorsun ki Yunus Emre çıkıyor ama hepsinde böyle makine var.
Tabii canım. Zayıf ondan istemiyorlar onlar küçük şeyleri.
Tabii aynen, beklemeyelim diye istemiyor adamlar.
Şimdi bizi götürse bizle uğraşıyor. Bak sen bizle uğraşıyorsun dayıcım.
İşte.
Ama kusura bakma sen mecbur uğraşacaksın bizle.
<laughs> Aynen.
Başka adamın yok. <laughs> Al abi.
Bir var benim var.